Merhaba arkadaşlar. Bugün E S Doğa Dedektifleri olarak yine size bir hayvan tanıtacağız. Daha önce göstermiştik bir papağan size. Şurada gördüğünüz. Bu papağanın o papağandan farkı şurada gördüğünüz siyah üzüm benzeri şeyleri yiyor. Ee, umarım kaçmaz, size birazcık gösterebilirim. Şu an görüyorsunuz nasıl yediğini. Boyu yaklaşık yarım metre kadar. Ee, Şu aslında bir de maviliği var kanatının arasında. Onu da göstermek istiyorum ama gö- gösteremiyorum. Açı çok güzel durmuyor. Şu şuradaki de, şuradaki siyah şeyleri yiyor dediğim gibi. He, ben onları üzüm'e benzetiyorum. Eğer üzümse ben de ye- yemek istiyorum ama boyu yüksek bir ağaçta. O yüzden e, ne yazık ki e, tadına bakamıyorum. Şöyle biraz daha göstereyim papağanı. Ha, kafası yeşil, altı beyaz bir papağan. Minik minik yiyor. Ve çok güzel gözüküyor. Yedikçe e, şaşırıyorum çünkü ilk defa yemek yiyen bir papağan gördüm. Neyse arkadaşlar, şimdi görüşmek üzere, hoşçakalın.